Geçen günlerde 20 bin aboneye ulaştım. Bu sebeple de bir topluluk gönderisi açıp bana soru sormanızı istedim. Siz de sordunuz, ben ise cevapladım. Sana göre underrated animeler. Tüm zamanlardan aklıma ilk gelenler Higurashi, Kids on the Slope ve Kaiju oldu ama tabii ki bu sonu olmayan bir muhabbet. Çünkü yüzlerce anime var abi hak ettiğini almadığını düşündüğüm. Ve hayır, abarttığımı düşünmeyin. Gerçekten oturup mesai harcasam 400-500 tane anime çıkarırım underrated gördüğüm. Bu yüzden bu sorunun tamamen bir cevabı asla olmayacak. Ha birisi bunu yapmam için bana 20 bin lira gönderirse işler değişir. Bugüne kadar okuduğun en iyi manga ama animesi olmayanlardan. Bunun cevabı benim için yıllardır Oyasumi Punpun ve hala değişebilmiş değil. Her ne kadar mutlu insana keyfini bozacağı için önermediğim, mutsuz insana ise onu daha beter yapacağına inandığım için önermeyeceğim bir manga olsa da çok farklı bir deneyim ya. Ayrıca hiçbir zaman animesinin çıkacağını düşünmüyorum ki böyle bir seriyi animeleştirmek de imkansıza yakın zaten. Daha sık video yapmayı düşünüyor musun? Haftada bir yeter diye düşünüyorum ya. Yani haftanın 4 günü yayındayım zaten. Hani bana doyamıyorsanız Kick yayınlarına gelip bol bol benden görebilirsiniz. Hangi 3 serinin animesinin çıkmasını isterdin? Seri dediğini manga olarak alıyorum ve 3 dileğimin 3'ünü de Houseki no Kuni'nin devam sezonuna diliyorum. Herkesten izlediğini gizlediğin bir anime var mı? Gizlemiyorum. Ha tabii ki de insan içinde ben Yosuga no Sora izledim diye bağırmıyorum ancak biri gelip sorsa izledim derim. Ve hayır, bu izlediğim için gurur duyduğum bir anime değil. Eğer bitmiş bir animeyi yeniden başlatabilseydin hangisini seçerdin? Naruto ya. Oturup böyle haftalık şekilde birinci bölümden başlayıp hakkında hiçbir şey bilmeden izlemek bayağı keyifli olurdu muhtemelen. Yaşama şansı verilseydi hangi anime dünyasını seçerdin? Neden? Çok basit ya. Pokemon. Sebebi de abi yaşaması rahat bir dünya olması ve Pokemon sahibi olabilecek olmam. Tamamen kaos içindeki bir dünyayı sırf seviyorum diye seçmem hani madem içinde yaşayacağım. İşte Attack on Titan'ı çok seviyorum, hadi orada yaşayayım derseniz muhtemelen ilk yenilen insanlardan biri siz olacaksınız mesela. Jojo izledin mi? İzledim ancak mangayı okumadım. İzlediysen en sevdiğin 3 stand. Sırasıyla Purple Haze, Enigma ve Cream. Linçleneceğim diye söylemediğin anime yorumun var mı? Yok, hiç hem de. Bir gün böyle bir konuda çekindiğimi hissederseniz bilin ki ya bana deli dehşet para vermişler ya da annemi kaçırmışlar susayım diye. Öyle diyeyim size. Sana göre ilk başta çok güzel başlayan, ilk izlediğinde çok sevdiğin ama sonra aşırı bozan bir anime var mıydı? Psycho Pass bunun cevabı direkt ya. Her sezonun bir öncekinden kat kat daha kötü olması hep üzmüştür beni. Fanboylar hakkındaki görüşlerin nedir? Öyle özel bir görüşüm yok. Hani herhangi bir insana nasıl bakıyorsan fanboylar da aynı benim için. Nasıl bir cevap bekliyorsan zaten. Karakter olarak kendine benzettiğin bir anime karakteri var mı? Hiç öyle bir şey demedim çünkü ben anime karakteri değilim ama abi Roy Mustang çok kral adamdır. Anime boyunca yaptığı her şeye kefil olduğum tek adam falan. Evangelion videosu ne zaman gelecek?
Çok uzun bir zaman sonra gelecek o video. Çünkü hem yaptığımda en fazla 30 bin izlenme alacak hem de inanılmaz fazla bir mesai harcamış olacağım. Bu sebeple rahat rahat yapabileceğim bir zamana kadar Evangelion videosu işini rafa kaldırdım. Bir hayvan sahiplenecek olsan hangi hayvan olurdu? Kedi. Ülkemizde animeye olan ön yargılara karşı düşüncelerin. Gittikçe azaldığını düşünüyorum ya. Artık böyle hiç tahmin edemediğim insanların bile anime izlemiş olduğunu görmeye başladım. Eskiden çok vardı bu ön yargı ama yavaş yavaş kaybolacağını düşünüyorum artık. Ha tabii ki dünyada da olduğu gibi belirli bir kesim hiçbir zaman bunu kabullenmeyecek. Onu da bizim kabul etmemiz lazım. Çok da umursamamak gerek zaten insanların ön yargılarını. Boş verin gitsin. Ve evet, J-pop dinliyorum, hatta bu videonun metnini yazarken bile dinliyordum. Oyun içeriği çekmeyi düşünüyor musun? Yani bu konuda düşündüğüm en fazla şey yayında oynadığım oyunları editli ve kurgulu bir şekilde kesit kanalına atmak olur ki aklımda da yok değil ama fikir şu anlık duruyor sadece, bu kadar. Belki bir gün yaparım. Hiç sevmediğim ve çok sevdiğim bir anime türü veya konsepti var mı? Varsa niye sevmiyorsun veya seviyorsun? Harem ve isekai animelerinin %99'undan falan nefret ediyorum. Aradaki bir avuç animeyi bunun kenarına itiyorum ancak onun dışında bu türe mensup olan diğer bütün animeler çer çöpten başka bir şey değil. Müzik ve polisiye türlerini de çok severim. Ama öyle özel bir sebepleri yok, ilgimi çekiyorlar sadece. Unutulduğunu düşündüğüm ve tekrar gün yüzüne çıkması gereken bir anime türü var mı? Madem polisiyeden bahsettik, abi bu türe ne oldu ya? En son çıkan adam akıllı polisiye Pluto'ydu ki o da çok ekstra bir animeydi. Onu saymazsak yıllardır elle tutulur bir şey verilmedi bize polisiye türünde. Ne olur polisiye anime yapın, ne olur. Sana göre bir animenin olmazsa olmazları nelerdir? Güzel müzikler ve ilgi çekici karakterler. Bunlar oldu mu geri kalan her şey berbat olsa bile bir şekilde izletebiliyor kendini anime. Tabi ilgi çekici karakterden kastım illa güzel bir karakter gelişimi olacak veya kendimle bağdaştıracağım diye şartladığım bir nokta değil. Atıyorum bir komedi animesindeki karakterlerden bunu beklemek yanlış olur, o yüzden türe göre yorum yapmak gerekiyor. Her anime için geçerli olduğunu düşündüğüm tek şey ise müziktir abi. Duygu aktarımında ve sahneyi pekiştirmekte çok büyük bir rol oynuyor iyi müzikler. Demon Slayer'ın 2025'in en iyi efektler ödülünü almasında ne düşünüyorsun? Şu videoda bahsettim. Ben bunun hakkında sonsuza kadar konuşabilirim dediğim bir anime var mı? Yok. Ben çabuk sıkılan bir adamım, en fazla 2-3 saat koparabilirsiniz benden. 2025 yaz animeleri hakkında bir video yapmıştın. Bu animeleri izledikten sonra değerlendirdiğin bir video yapmayı da düşünüyor musun? Yüksek ihtimal yaparım ama benim sağım solum belli olmaz, o yüzden gelmeme gibi bir ihtimali de çok yüksek. Kafa yakan animelerden en sevdiğin hangisi? Cevabın Evangelion olduğunu bildiğim için 3 tane söyle. Evangelion, Ergo Proxy, Ghost in the Shell, Serial Experiments Lain, Tatami Galaxy, Shinsekai Yori, Madoka Magica kaç oldu? 6-7 oldu herhalde, bilmiyorum, devam edeyim mi daha? Yeni başlayan biri için hangi animeleri önerirsin? Bunun cevabı yıllardır bende değişmedi ve hala değişmez. Attack on Titan. Tabi herkese göre olup olmadığı tartışılır ama animeleri günümüzdeki konuma getiren en büyük şey Attack on Titan'dır. Yenilerden bir şey önermemi istersen Dandadan, Frieren ve Dungeon Meshi gayet okey bence yeni başlayacak birisi için.
Biraz daha genel izleyici kitlesine yönelik öneriler istersen Jujutsu Kaisen ve Demon Slayer'da hiç fena seçimler değil. Hem hikaye olarak inanılmaz yormuyor izleyiciyi hem de animeler hakkında genel bir fikir veriyor. Anime veya manga bitirdikten sonra boşluk hissine düşüyor musun ve bu hissi nasıl atlatıyorsun? Bir aralar düşüyordum ama bir 2,5 senedir falan yaşanmıyor bu çünkü video yapmam için hemen başka bir anime izlemem gerekiyor. Bu sebeple boşluğa düşmek için vaktim olmuyor. Ha ondan önce de başka bir seriye başlıyordum boşluk hissini gidermek için. Mangaka olmaya karar verseydin kendine kimi rol model alırdın? Fujimoto. Şu zamana kadar yaptığı tüm mangalar hem çok başarılı hem de çok iyi. Chainsaw Man gibi ucube ve popüler kitlenin sevmesinin zor olduğunu gördüğüm bir yapımı bile şu an en ünlü mangalardan biri haline getirdi mesela. Öte yandan Fire Punch ve Look Back gibi inanılmaz iyi işleri de var. Hem de sıkıntılı herifin teki. Black Butler ve Hellsing izledin mi? İzlediysen düşüncelerin neler? İkisini de izledim ve kısacası severim. Her ne kadar vampir temasını çok da iyi işleyemediğini düşünsem de Hellsing izlemesi oldukça keyifli bir animeydi. Black Butler da aynı şekilde. O da izlerken gayet eğlendiğim bir anime. Türkiye'deki anime kitlesinin en nefret ettiğin özelliği. Yok herhalde ya öyle bir şey. Hani daha yeni yeni Türkiye'de oturmaya başlayan bir sektör için kitleye karşı olumsuz yorumlar yapmak istemem. Üzerinden bir 5-6 yıl geçsin, bu konuyu tekrardan konuşuruz bir ara. Kimsenin katılmadığı bir görüşün var mı? Rent a Girlfriend eğlenceli bir anime. Webtoonlar mangaları geçebilir mi? İmkansız ya böyle bir şeyin bence yaşanması. Bir kere aralarındaki kalite farkı o kadar büyük ki. Hem çizim hem kalite olarak azımsanamayacak kadar büyük bir uçurum var arada. Bundan 50 yıl sonra falan webtoonlar inanılmaz büyük bir sıçrama yapar falan, orasını bilemem ama yakın gelecekte imkansız görüyorum bunu. Neden YouTube'dakiler Kick yayınlarına gelmiyor? Evet, size diyor YouTube'dakiler, Kick yayınlarına gelin. Hangi karakterin gerçek hayatta var olmasını isterdin? Erwin. Türkiye'nin başına bir karakter koymak istesen hangi karakteri koyardın? Erwin. Ve evet, bu kadardı. Çok da fazla duygusal bir sohbet yapasım yok çünkü hala çok bir şey başarabilmiş değilim ancak hepinize canı gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. Videoları izleyen, beğenen, abone olan, yayınlara gelen ve bana destek olmak için elinden gelen her şeyi yapan sizlere teşekkürü borç bilirim. Cebime 2-3 kuruş giriyorsa sebebi sizlersiniz. Ben bu videoları motivasyon kaybetmeden yapmaya devam ediyorsam da bunun sebebi sizlersiniz. Türkiye'deki en büyük anime kanalı olsam dahi hırsımdan dolayı durmayacağım bu serüvende bana Ekim 2022'den beri destek olan izleyicilerimden tutun, bu kanalı yeni izlemeye başlamış herkese minnetlerimi sunuyorum ve ufaktan kaçıyorum.